Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. En düşük emekli maaşına ve bayram ikramiyesine zam hazırlığı. Hükümet emekliye zam için harekete geçti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin en düşük emekli aylığı ve bayram ikramiyelerini yükseltecek alternatif modeller üzerine çalıştıklarını açıkladı. Çalışma hafta başında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak. Emekliler için yeni düzenleme geliyor. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile Türkiye Emekliler Derneği TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün bir görüşme gerçekleştirdi. Buradaki konuşmasında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin en düşük emekli aylığı ve bayram ikramiyelerini yükseltecek alternatif modeller üzerinde çalıştıklarını açıkladı. Ciddi rahatlama sağlayacak dedi. Bakan Bilgin en düşük emekli aylığı ve bayram ikramiyesi ile ilgili çalışmanın E Y T düzenlemesi kapsamında emekli olanları da kapsayacağını bildirdi ve sözlerine şunları ekledi. Önerilerimizi Cumhurbaşkanımızın olumlu değerlendireceğini ümit ediyorum. Bu çalışma emeklilerin hayatında ciddi rahatlama sağlayacak. Türkiye Emekliler Derneği TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, önceki gün yaptığı açıklamada emeklilere Kurban ve Ramazan bayramlarında verilen bin yüz liralık ikramiyelerin en düşük emekli aylığı olan beş bin beş yüz liraya yükseltilmesini istemişti. Görüşmenin bu talep üzerine planlandığı öğrenilirken emeklilere verilecek yeni ikramiye tutarlarının da belirlenmesi öngörülüyor. Bu yıl Ramazan Bayramı yirmi bir Nisan'da başlıyor. Emekli bayram ikramiyesi ödemelerinin bir hafta öncesinden hesaplara yatması bekleniyor. Ve e, an be an biz de haberleri takip ediyoruz ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Bayram ikramiyesi beş bin beş yüz olur mu? Ee, ya da ona yakın olur mu? Sizlerle an be an paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız haberlerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, saygılarımızla.